Buzul gölleri gerçekten Rabbimizin harika gölleri diyorum ben buna. Niye? Tatlı su oranı yüksek olur arkadaşlar. Yani buzul gölü demek gerçekten çok güzel su demek. E bir de donmuş halde olur. Yani yerleşme az olur. Bunun bulunduğu yerler nadir yerler. Ya dağların yüksek kesimlerinde olur bu. Ya da enlem olarak kutba yakın coğrafyalarda bulunduğu için muhteşem yani. Buna ne diyelim? Buzulun aşındırmasıyla meydana gelen çanaklar. Ne diyorduk bu isme? Sirk. Evet, küçük çukurluk anlamına taş- geliyor. Ülkeleri bilin. Sorularda gelir. Kanada'sı, Norveç'i, İsveç'i, Finlandiya'sı, İsviçre'si. Finlandiya zaten bin göller ülkesi anlamı taşıyor dedik. Bunlar öyle. Mesela bakın Moraine Gölü Kanada'daymış. Zürih Gölü, Zürih zaten İsviçre. Ve Amerika'da Agassiz Gölü. Konstans Gölü var mesela. O ileride gelebilir. Ee, o da Set Gölü olarak, Buzul Set Gölü olarak geçiyor. Kuzey Amerika'daki göller yöresi. Bak buzul gölleri. Michigan, Huron ve Superior. En süperi burada Superior'dur. Genişlik olarak diyebiliriz. Evet. E bizde orta kuşak ülkesi olunca hani çok sık rastlanmamakla beraber bu göller küçük küçük de olsa, küçük çukurluklarda da olsa yüksek yerlerde bulunur. Uludağ yedi tane var ya. Kaçkar Dağları, Doğu Karadeniz bak. Buzul Dağı mesela. Buralarda da ne yapılmaktadır? Görülmektedir. Hakkari'de görünür. Ondan sonra Munzur Dağları'nda görülür, Tunceli'de, değil mi? Şöyle bir bakalım gelin. Uludağ'da yedi buzul gölünün isimleri: Karagöl, Kilimli, Aynalı, Heybeli, Kovukdere, Çayırlıkdere, Buzlugöl. İsimleri böyle. K P S S için evet ezberde yarar olur. Ha bizde de hiç bilmemezlik yapmayın. Yani bunlara aşina olun. Yani Aynalı Kilim Karagöl'de. Neyse yani bir şekilde bir e, biraz aklınızda kalsın bunlar. Kaçkar Dağları'nda Yıldız. Yıldız burada önemli. Deniz Gölü var. Karadeniz Gölü var. Yedi Göller. Karagöl. Bak Karagöl kaç oldu? İki oldu bak. Bir Uludağ'da var. Bir de Kaçkar Dağları'nda Karagöl mevcuttur. Artvin tarafında buradaki. Bu da harika. Biz gittik buraya arkadaşlar. Gerçekten yüksekten ve çok güzel.
Evet, Bolkar Dağları. Bu sefer de aşağı inin. Akdeniz'imize gelin. Çinili Göl, Karagöl, Yazıgöl. Karagöl'ü gördünüz mü? Üçledi. Ama üçü de Buzul Gölü oldu. Evet. Onu da öyle söyleyelim. Süperyor'u gördünüz mü? En süperi Superior dedik. Bak, büyük olduğundan biçin. Michigan, Huron ve Superior. Tamamı Amerika'nın e, en büyük, dünyanın da ikinci büyük gölüdür. Yani Michigan Gölü ise büyük göller içerisinde tamamı Amerika'da olan tek göl bu. Gerisinde Kanada'da da sınırları olduğu için Kanada'ya da giriyor. Ama üçünün suyunu bir düşünürsek yakın olduğu için geçişli zaten. Yani nasıl diyeyim, yaz mevsiminde bir buçuk ay çözünüyor buzlar. O çözülme esnasında sular birbirine karışıyor. Tek bir gölmüş gibi durur. Yani geçiş yapabilirsiniz hakikaten. E öyle tek düşündüğümüz zaman dünyanın gerçekten ikinci büyük gölü oluyor yani. Evet, bu da böyle. Doğal set gölleri, hadi şöyle bir bakalım. Yani ne olacak? Bir vadinin, bir tektonik çukurluğun, bir koyun önü doğal setlerle kapanacak da doğal set oluşacak. Bunun aşamaları doğal olacak ama hani beşeri barajı ne yapmıyorduk? Burada aklımıza getirmiyoruz. O insani, beşeri set olur o. Bunlar doğal olacak. Mesela volkanizma bir set yapabilir. Filipinler'de yapmış, Pina Gölü'ymüş. E bizde şöyle lav setli göllerimiz var. Hani önemli. Türkiye'nin en büyük gölü bir volkanik set gölüdür. Lav settidir. Mesela bunu bilmemizde çok büyük yarar var. Van, Erçek, Nazik, Çıldır, Haçlı, Balık. Ya görüyor musunuz? Evet. Bu göllerimiz bizim volkanik set göllerimizdir. Moren set, efendim, buzulların set oluşturduğu, dağlık coğrafyalarda da çok olabilir. Her yerde olabilir. Nepal ülkesi burada dünyanın çatısı biliyorsunuz. Everest tepesine ev sahipliği yapıyor. Orada bakın göller var. Amerika'daki büyük göller. Rusya'da Ladoga, Onega gölleri mesela. İsveç, Vanern, Vatern ve Munzur Dağları'nda efendim bir göl. İsimlerini bilin mi? Şunu bilmemize gerek yok arkadaşlar. Burada da ülke az çok şöyle bil, yani çok önemli değil, onu söyleyeyim. Evet, geçiyorum. Şurası önemli. Yani burada neresi önemli? Şu kısım önemli. Şu göllerimizi biraz tekrarlamanızda yarar var. Yani Türkiye'nin volkanik set göllerini burada önemseyin. Alüvyal set akarsuların yoğun olduğu her coğrafyada bulunabilir. Yaygın bir göl tipi karşımızda.
E biz de nerelere bileceğiz? Bizim kısmı bilin mesela bak. Şu kısmı bilin. Eymir, Mogan. İkisi de Ankara'da zaten. Bafa, Çamiçi aynı isimde, yani ikisi birbirine yerine kullanılıyor. Aydın, Muğla arasında bir alüvyal set gölümüz. Yani şöyle olmuş aslında bu. Bir koyun önü kapanmış. Yani denizin kenarındayken zamanla alüvyallar denizden içeriye doğru toprak kazanmışlar. Denizin içine doğru toprak kazanınca içeride kalmış yani. Öyle bir set gölü, ilginç. Heyelan set gölü, heyelan bir doğal afettir dedik. E, Muson Asya'sında çok olur arkadaşlar. Şuraya işaret koyuyorum. Yani Hindistan'da çok olur. Nepal'de olabilir. Pakistan, Afganistan buralarda olur yani. Haberiniz olsun. Bak burada Pakistan'dan yakın zamanda oluşmuş bir heyelan set gölü güncel olduğu için almış. Atabat'mış adı. Ha şunları bileceğiz biz. Yani heyelan set dediğimiz zaman Türkiye ayağını bilin arkadaşlar. Önemlidir. Tortum, Erzurum. Trabzon'da Sera Gölü. Tokat, Zinav. Amasya'da Borabay görüyorsunuz. Ve Bolu. Bakın Bolu, Heyelan Set Gölü'nde Batı Karadeniz'de çok önemlidir. Abant, Sülük ve Yedi Göller diye ne yapıyoruz? İsimlerini anıyoruz. Kıyı set, deniz kenarının olduğu her coğrafyada bulunabilir. Yani şaşırmıyoruz. Bizde yoğunlaştığı yerleri göreceğiz. Özellikle İstanbul. Küçükçekmece, Büyükçekmece, Durusu. Bunun bir diğer adı da Terkos Gölü'dür. Evet, tatlı suyu veriyorlar İstanbul'un. Öyleydi yani. Adana'da Akyatan mesela kıyı set gölü olarak. Acarlar Longozu. Karasu'ya giderseniz e, Sakarya'da gerçekten turistik açıdan da güzel. Samsun Balık Gölü ve Muğla'mızın Köyceğiz Gölü de kıyı set göllerine örnek teşkil etmektedir. Arkadaşlar, karma yapılı bazı göllerimiz var demiştik. Bunları da şöyle hatırlayalım. Bakın bizde en çok ne var? Tektono, karstik var, gördünüz mü? Üç tane var. Eğirdir Gölü, Kovada Gölü, Beyşehir Gölümüz, tatlı su gölleri bunlar. Bakıyorsunuz bunlar da var. Van Gölü, Sodalı Göl, tektono volkanik. Demek ki soda külü o kayaç yapısına nereden gelmiş? Volkanizma faaliyetleri yoğun olduğu için Nemrut Dağı var, Süphan Dağı var, Tendürek var, Ağrı Dağımız var. Değil mi? Bunlar hepsi volkanik dağlar. Ve dünyadan da Ohri Gölü, karstik, hani gölleri işlerken bahsetmiştik. Ohri Gölü hem tektonik hem de karstik özellik göstermektedir diye söylüyoruz. Yapay göllere geçiyoruz. Yapay demek insan demektir, beşer demektir.
Akarsu vadileri üzerine insanoğlu tarafından yapılan setlerle akarsuyun önünün kapanması sonucu baraj gölleri oluşur ki çok ekonomiktir, çok amaçları vardır. GAP projesini burada anıyoruz. Çok önemli bir proje. Sadece sulama amacı değil, bölgeyi kalkındırmak için de arka planında çok fazla faaliyet yapan bir proje. O yönüyle dünyanın en önemli projelerinden birisi. Yani hem kullanma suyu, sulama suyu, içme suyu temini hem de elektrik enerjisi üretme yönüyle, buna hidroelektrik diyoruz. Baraj gölleri çok önem arz etmektedir. Ve burada şunu da analım. Hidroelektrik potansiyel bakımından yüksek bölgemiz. Tabii ki Doğu Anadolu bölgemiz başta olmak üzere, Doğu Karadeniz'imiz başta olmak üzere buralarda potansiyel yüksek ama Marmara tarafında potansiyel ne yapıyor? Düşüyor. Çünkü en alçak bölgemiz orası. Ege'de de nispeten düşüyor diye ne yapıyoruz? Söylüyoruz. O yönüyle hani bazı barajları da analım. Mesela Fırat Nehri önemli. Doğudan başlıyor. Güneydoğumuzdan ülkemizi terk ediyor. Keban, Karakaya, Atatürk, bu üçünü şöyle tek geçin arkadaşlar. Gerek hidroelektrik bakımından, gerek oradaki sulama e, ihtiyacımızı gidermesi bakımından, yani GAP bakımından çok önemli barajlar. En büyüğü Atatürk Barajı. Birecik ve Karkamış barajlarında Fırat üzerinde olduğunu bilin. Dicle üzerinde Kralın Kızı var. Ilısu'da yüzer. Batman diye efendim Dicle hakeza direkt Dicle'de Dicle güzel. Develer çok geçermiş falan diye aklınızda kalsın. Kızılırmağımız da önemli. Kızılırmak Türkiye'nin en büyük ırmağından biridir. Yani Fırat'ın e, ülkemiz içindeki uzunluğuyla Kızılırmak'ı kıyaslarsak Kızılırmak daha uzundur diyebiliriz. Hirfanlı, Derbent, Kesik Köprü, Altınkaya, Kapulukaya, Çubuk bir ve iki. Görüyorsunuz bunları da bu şekilde. Yeşilırmağımız, bu da önemli. Yeşilırmak üzerinde Almus, Hasan Uğurlu, Suat Uğurlu, Kılıçkaya. Evet, Çoruh. Arkadaşlar Doğu Karadeniz'in en önemli akarsuyu diyoruz. Çoruh üzerinde Muratlı, Borçka ve en yüksek barajımız. Yani elektrik üretiminde e, inşallah yakın zamanda belki değil mi? Liderliği alacak. Tam kapasiteyle çalıştığı zaman Deriner Barajı. Çünkü yüksekten akınca ne yapacak? Çarkı daha iyi döndürecek diyoruz. Sakarya üzerinde baktığımız zaman Sakarya biliyorsunuz Karadeniz'de Marmara'mızın sınırı. Porsuk, Bayındır, Sarıyar, bunun bir diğer adı Hasan Polatkan. Malum işte darbe dönemlerinde e, bir devlet adamımızı astıkları için böyle bir hatıra kalmış ismi.
Gökçekaya, Kurtboğazı değil mi? Bunları da isim olarak bilmemizde yarar var. E bir Manavgat üzerinde Oymapınar mesela önemlidir diyebiliriz. Daha küçük çaplıdır tabii o. Yani bu şekilde ne yapıyoruz? Sayıyoruz. Efendim barajlar konusunda Çin çok önemli. Çin Gobi Çölü'nde Yunus şeklinde baraj gölü inşa etmiş arkadaşlar yakın zaman. Yani Çin gerçekten enteresan ülke. Ve Çin'de gene Üç Boğaz Barajı harika gerçekten. Yani üç koldan gelen nehir bütün kollarına barajın tek bir havuzda birleştirme projesi. Devasa, hani devasalık bakımından bunu örnek olarak size söylüyoruz arkadaşlar. Evet, bunu da bu şekilde ne yapmış olalım? Anmış olalım. Ee, konumuzu burada inşallah noktalayalım.